Beden eğitimi öğretmeni olmak istiyordum. Küçüklüğümden beri hayalimdi. 3. sınıfta handbola başladım. Farklı farklı takımlara gittim. Lise 3. sınıfta düştüm salıncaktan. Düştükten sonra omuriliğimde kırıklar oluştu. 3 ay boyunca yattım, hiç kalkamadım. 2 yıl boyunca tedavi gördüm ama hiç vazgeçmedim. Hedefim de beden eğitimi öğretmeni olmak. Kendi çabamla, öğretmenlerimin çabasıyla sınavıma girdim. Sınavımı kazandım. Hedefime ulaştım.
Evet Seda, hızlı. Hızlı basıyorsun, tamam mı? Haydi. Hızlı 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 hızlı. Bravo. Süper.
Çok çalıştım, kendime inandım. Kurslara gittim, öncelikle hazırlık kurslarına. Orada beni kabul etmediler sakatlığımdan dolayı. Sonrasında hocalarım desteğiyle, ailemin desteğiyle kazandım. Kendim Kastamonu Üniversitesi'ne gitmek istiyordum. Oraya da girdim.
Aynen. Haydi. Gel. Bravo.
Üniversite beden eğitimi öğretmenliğini kazandım, hayallerime ulaştım. Bundan sonraki hayalim de beni bu zamana kadar emekleriyle getiren hocalarımın yanında çalışmak, antrenör olarak.
Evet, devam et. Düşme. Aferin.
Hayallerinizin peşinden gidin. Ben vazgeçmedim, hedefime ulaştım. Tüm herkese de söylüyorum, hedeflerinizi bırakmayın.
Bravo, bravo, bravo. Çek, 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 çek. Aferin, bravo. Aferin. 2014 yılından bu yana Seda'yla tanışıyoruz. Ortaokul 3. sınıftayken biz onların beden eğitimi derslerine giriyorduk. Oradan bir tanışlığımız oldu. Seda'da biz o spor azmini, spor sevgisini gördük. Bundan dolayı biz onu yanımıza aldık. Bizim yanımızda kendi salonumuzda, jimnastik salonumuzda çalıştırdık. Hani antrenör olmak istiyordu, beden eğitimi öğretmenliğini okumak istiyordu. O da bizi örnek alaraktan antrenör olmak istiyordu, öğretmen olmak istiyordu. Biz de ona güvendik, onu yanımıza aldık. Bizim yanımızda yardımcı antrenörlük yaptı. İşte lise 3. sınıfta talihsiz bir sakatlık yaşadı. Salıncaktan düştü, belini kırdı. 3 ay boyunca yataktan kalkamadı. 2 sene boyunca fizik tedavi gördü. Tabii bu arada biz ona destek olmak istedik. Onun yanına gittik. Hani hayalinden vazgeçmemesini istedik. O da tabii çok istekli bir kız, hırslı bir kızdı. O da vazgeçmedi. 2 yılın sonunda yavaş yavaş spora başladı. Ardından işte üniversite sınavı yaklaştığı zaman biz onu yanımıza tekrardan aldık. Bazı sıkıntılar da yaşadı Seda. Nasıl sıkıntılar? İşte hazırlık kurslarına göndermek istediğimiz zaman biz kabul edemeyiz. Ciddi bir sakatlık yaşadı. Biz onu kabul edemeyiz dediler.
Biz tekrardan elimizi taşın altına koyduk. Seda kızımızı yanımıza aldık. Onunla beraber çalışmalarımıza başladık. Yavaş yavaş antrenmanlarımızı yaptık. Sınav zamanı geldiğinde de sınava girdi. Sınavı da çok şükür güzel atlattı. Güzel haberi aldık. Kazandığını söyledi. Biz de kazandığı için çok mutlu olduk.